Körün gözü sözsüzdür. Ama kürzi kapıyı açtıysa o kör gözün öz sözüne dönüşecek ve görecek ve bilecek ve dinleyecek ve anlayacak. Anlayacak ki hakkın kapısına has olacak. Yenilik budur işte. Kil, kum değil artık insan, ilimdir. Bunlar bilinecek, birlik tekliğiyle dinlenecek ve kodlar Kur'an'da kerim olacak, yanlışlar hakkın kapısında has kayıtlarla düzen olacak ve doğrulanacak. Bana dünyanın nesilleri niye kıran dediler? Ah canlarıma! Kırılan kırandır. Bunlar bilinecek. Ama kıran, kırdığında kırıldığını anlayıp artık kırıcı olmayacak ve hakkın kaynağına inecek, kendini bilecek, kendi olacak. Burada mukaddime kodlaması yaptık biz. Bununla birlikte heyetlerin tümü burada kendi yağmurlarıyla kendi yaşamlarını kodladılar. Verdik bilgiyi, hakiki ilimle dinledik ve herkes kendini kendiyle, hakkın kalemiyle düren oldu, düzen kodu oldu, dinletti. Varlığın kalemi, kelam yolu kaynak ışıksa bizim cem olup kelamda hak olmamamızın imkanı var mı? Her güç kendini anlatır. Der ki ben şuyum, ben buyum. Ama bilen kendini diller ve der ki ben her anım. Ol der olur. Ama bilen yapar bunu. Bilmeyen kendini diller ama kalemi kelam yolu hak değildir. Şimdi var mıyız yok muyuz? Bunu düşünelim. Hangimiz yok, hangimiz varız? Birimiz ben lekeleri temizleyeceğim diyor. Bir diğerimiz ben hasatımı hak olup dilledim diyor. Ve diğeri de ben öksüz değilim. Herkes benle ve ben herkesliyim. Vahiy tamam, vay canlarım var. Niye vay? Çünkü ruhsuz bir dilleniştir bu. Biri de diyor ki ben herkeste olanım. Herkesim ben. İşte ölü planet artık dirildi, değişim budur. Ben herkesim diyen varsa artık planet dirilmiştir. Ve dünya planeti hatayı bağışlayacak yoğunluğu kodlayıp kendine hasata kaynak yapmıştır. Peki ben herkesim diyen var mı?
Vermem mi gerek? Herkese bu bilgiyi vermem mi gerek? Canlarım, her doğal güç ben der. Her doğal güç ben der. Peki bu ben ne ki? İnsanlıktır. İşte ben diyen tüm zamanların ilminle benliği kodlar ve der ki her ben bir tek. İşte burası böyle bir yer. Ben diyenlerin hak ettiği ve hak olup dillendiği bir yer. Burada <clears throat> dünyanın sırrı var. Burada kantara koymaz kimse kimseyi. Hiç kimse hiç kimseyi tartmaz. Çünkü Tanrı tahtında tek ve herkes o teklik. Kimse kimsenin ilminde kendi ilmini dillerken doğanın kötü olup olmadığını sormaz. <clears throat> Çünkü bilir ki her şey her şeydir. Anlayın, yanıp tutuşmayın, anlayın. Veli validir ama vali veli de dilleyen ilim olmalıdır. Eğer vali veliye kelam olmuşsa velinin ilminde kalem olmasındandır. Varlıkta velilik kelam ama hakkın kaleminde valilik altın ışık ve vali de veli, veli de vali. Hepimiz elimiz canlar. Peki ben niye bunu böyle dilledim? Anladınız mı? Anlamadınız bilirim. Sesin tertibinden kaynaklı bir hak tını kodlaması. Sesin tertibiyle ilgili. Bunu tertip diye anlatayım size ki anlayabilirsiniz. Hepiniz de kendi yüreklerinizde bu türleşme kodlaması yapılır. Tınılar, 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 hep tınılar tahditleri kodlardan ayırır ama tır, tır, tır değil, tır, tır, tır. Yani kesintisiz bir akış ve sıkıntıyı aşış. Sesin kesintisiz akışında sıkıntı aşılır. Sur kodları kayda girer <clears throat> ve herkes kendi lekesiz kaydını yapar.
Ama birisi berk kapısını açıp da ben, ben, ben dediğinde benliğin kelam olması şart. O kelamın lekesiz kayıtla dillenmesi şart. Har diye bilinen budur işte. Harı yok etmeyelim. Harla dinleyelim ki hakkı, hakiki kelamı hakkın kaydıyla kodlayalım. Işığı toprağa tohum diye akıtalım ve akışı sağlarken de kırıkları kodlardan ayrı tutalım. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Bugün burada bu bilgiyi size dinletmek istedim. Açıyı daraltıp hakkın kalemi olanlar bunu anlayacaktılar ve açıkça anlattım. Şan, şöhret değil, ilim yapalım burada. Hepimizin yapması istenilen budur. Çokları planete inerler ve ben şanı şöhret yapayım, şöhret sahibi olayım diye beklerler. Öz köklerde göz, öz söz yoksa bu yapılır ama eğer varsa artık her şey olanın ben dediğinde kendi yüreğindeki ilmin ötesi olduğunu bilmesi gerekir. Ve o her an olmasındandır ki kendi için hiçbir şey beklemez. Sadece, sadece hakkı olanı hakiki levh-i kapıyla diller ve kelam olur. Uzun zamandır bunu size anlatıyorum. Ama anlattığımı hak edip anlayan ve hakkın kapısında hak olup dilleyen var mı? Var canlarım, var. İyi ki buradayız. İş bu. <clears throat> Yerce yer, gökçe gök, özce söz ve sesçe sistem. Hadi canlar.